Herkese selam arkadaşlar. Bugün arabamı ve yarış setini anlatıyorum. Ve ilk arabamız olan şuradakiler olsa bir ama kaldığından şimdi ilk şunları göstereyim. İlk şu arabayı gösteriyorum. Dedemin Tofaş'ı. Bunları AVM'den aldık. Toy Shop ya da şeyden, Armağan'dan aldık. Bir de ASV 2'den de olabilir. Şöyle bakın üstüne. Bakın bir de arkasına bakın. Turbosu var. Şöyle kanadı var. Bak şöyle bakın bir de. Bir de şöyle bakın. Bir de şöyle. Siz iyice görün. Yanlışlıkla anlamamış şey olabilir. Yani bu arabayı da oraya koyalım şefim. Şimdi sırada bu. Messi'nin arabası. Messi, ünlü Messi biliyorsunuz değil mi? Bunu da AVM'den aldık. Bilmiyor gösteriyorum kameracı. Şöyle. İkinci saniyemiz. Şimdi bunları tanıtacağım hızlıca. Biri şu. Bakın. Anında bunun çakması gibi. Çakma. Onun için şöyle hızlıca tanıtıyorum. Hop hop hop. Tamam. Ondan sonra bunu da buraya koyalım. Hop. Bu zaten onun aynısı. Şöyle yine de göstereyim. Hemen. Videoyu dur, videoyu dur. Ve ikinci bunlar da bunlar. Şöyle göstereyim. Batmobile'den başlıyorum. Şöyle zamanım kısıtlı arkadaşlar. Kusura bakmayın. AVM'ye gideceğiz. Şöyle üstünü de göstereyim. Arka, sol, sağ, önü. Hah, al onu sen kameracı. Bir de şu araba şöyle, şöyle, şöyle arka, sol, sağ, ön, üst, alt. Al. İkisini tan. Şu arabayı al. Bu arabamız şöyle göstereyim. Kameracı ne yapıyorsun? Kameracı dur. Şöyle arabayı göstereyim. Evet, kamera, sadece bir tane kameram var. Bak. Hop. Şimdi al bunu kameracı. Teşekkür ederim. Şöyle bir araba. Bunu da AVM'den. Şöyle üstü, arka, alt, aşağısı, sonra asa. Şöyle. Şu araba. Bu da BİM'den. Şöyle ön, sol, sağ, aşağı.
Kameracı niye arabayı almıyorsun? Bunu kim yarışıyor? Hiç kimse bilmiyorum ki. Arkadaşlar biz bir de dışı birazcık maden yaptık. Şöyle ilk bunu tanıtayım. Kameracı bak orada ne var? Ne markası bak bak. Bakın arkadaşlar bir araba markası. Şimdi size bunu daha gösteriyorum. Hop. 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 Marka şu araba. Adını bilmiyorum markayı ama güzel. Bu arabayı çok sevdim. Audi adı. Böyle Audi. Audi. Al bunu. Şimdi sıra elektrikli arabada. Adı neymiş? Bunu el yazısı yapmışlar buna bakın. El yazısı. Onun için size arabanın adını söylemeyeceğim ama gösterebilirim. Hop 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 hop. Ay şu arkadaşlar. Şimdi şuna bir bakın. Eğer bunu sevmiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şuna bir bak. Şuraya da bak. Tamam şöyle. Hop hop tamam. Al bunu. Şöyle bir tane fon bir arabam. Hop, bunu çok seviyorum ve bunlardan yaptım. Altını da gösterelim değil mi yani? Arkadaşlar 3'ten geriye sanıyorum. Bu arabalar en sevdiğim arabalar. Da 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 dan. Onları göster bir kameracı. Kameracı hemen göster. Kanatlarını göster. Şimdi göster. Şimdi bunu gösteriyorum. Bunu ilk defa gördünüz değil mi? Böyle bir araba bulmak zordu. Şöyle üstü, aşağısı, sonra sağısı, arkası. Şimdi bunu da alsam. Son iki tane araba kaldı. Şöyle. Bunu şöyle kanatlı bir şöyle havalı. Çok güzel bir araba. Bir de şöyle, bir de şöyle, bir de şöyle, bir de şöyle. Aşağı. Son kaldı yine iki arabamız. Bunları da böyle tanıtayım işte hızlıca. Hop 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 hop. Hoppa hoppa hop. Tamam. Şimdi yarışma zamanı. Şöyle. Buradan kim? İlk baştan sondan. Heh. Evet. İlk bu. Bu araba. Bakalım buraya gidebilecek mi? Hop. Yapamadı. Elendi. Ve araba elendi. Onu güle güle diyoruz. Sen ama yine değil ilerledin. Onun için size güle güle. Ama yine de ilerlediniz. Götürelim. Kanka çok kötü ilerledik. Kaybedenlerin yeri. Teşekkürler ederiz kameracı. Şöyle.
O kadar nefeslenmiştim. Hadi sana bir hak daha veriyorum. Yok ya, yavaşsınız yavaş. Bu araba yavaş kuşum yavaş. Bu kazanır. Ne? Bunu böyle atacaksın işte böyle. <laughs> Vallahi billahi bunu yaptım. Kanka kazandık. Kazananların yeri de burada. Kaybedenler orada. Şimdi bir diğer arabamız olan Formula 1'in çakması olan Bugatti. Bugatti mi adını hiç bilmiyorum. Aa bak. Bu iyi ilerledi. Hepsi takım değiller. Bak. Tamam, ikisi de iyi ilerlediği için beraber gittiler. Yani takımlar. Şunları alalım. Bir de şunu. Evet. Hop. Tamam. Bu araba daha kazanamadı. He? Araba? Araba kaybetti zaten direkt ya. Direkt kaybedenlerin yerini burada ya. Batmobile kazanır kesin. Batman o kadar değişikmiş yani ya. Bu ne lan? Bu ne? Helal olsun araba. Bu kazandı ama bu kaybetti çünkü beraber değillerdi. Yolla sen bana arabaları. Hemen şöyle elektrikli mi? Elektrikli arabaya da güven yok güven. Kazanır. <gasps> Kazandı kazandı. Arkadaşlar bu araba kazandı. Evet, sıra bunlara geldi. Videonun sonunda iyi bir şey olacak bak. Araba Mahmut kaçmaya çalıştı. Kusura bakmayın. Kendisi bir bilmiyorum. Ama hırsız bir araba. Aa bak, hile var. Hile. Şefim kamerayı tekrar geri alabilir miyiz? Durun. Bu araba nasıl buraya geldi? Bu kazanır mı? Kazanırsa eğer kazanmazsa abone olun. Ona bir şans daha verelim mi? Verelim. Güle güle Mahmut. Aha, büyük adaletsizlik. Benzin dolduralım buna bence.
Ay. Kazandı. Sona geldik. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın, beğenin ve daha çok çıkarın ve daha çok video yayınlayalım, ünlü olalım ve her şeyi daha yayınlayalım ve iyi bir grup olalım. Güle güle.